Saat sekiz buçuk olmuş. Geç kaldım. dokuzda otogarda olmam lazım. Bugün Türk köyü, eski Türk köyü meşhur Mamuşa'ya, şimdi belediye olmuş. Mamuşa'ya gideceğim. dokuzda otobüs var. Prizren Mamuşa otobüsümüz saat dokuzda hareket etti. Yalnız yarım saat kırk beş dakika. Ücret bir buçuk euro. Burada herkes Türkçe konuşuyor. Buraya geldiğiniz zaman hiç sıkıntı çekmezsiniz. Mamuşa'nın yüzde doksan dokuzu zaten Türkmüş. Mamuşa bir Türk köyü. Evet, Mamuşa'ya girdik. Mamuşa'da domates çok yetiştiriliyormuş. Mamuşalılar bu civarda çalışkanlıklarıyla biliniyorlarmış. Bunlar hep Mamuşalıların tarlaları.
Burada askeri
Domates var. Nerede?
Şey yukarıda.
Ha, yukarıda mı? Askeri birlik. Ha, tamam. Anladım, anladım. Evet. Mamuşa'ya giriyoruz. Orada ne vardı? O bayrakları ben anlamadım ya. Türk bayrakları vardı ya. Bu cami Mamuşalılar mı yaptı?
Mamuşa, Mamuşa.
Inşallah kınada yarısı fazla ondan
<laughs> Bu Sırp Savaşı'nda bu Sırplar buraya saldıramamış, öyle mi?
Saldırdı biraz, saldırdı ama az
A- Az saldırdı mı?
Yok yok.
saldırdı bu.
Hiç saldırmadı, hiç saldırmadı Mamuşa nasıl?
Burada evet. Nasıl bir yok ya, Reşidi tepede değil bak.
Nasıl?
Reşidi.
Bir tane iki tane var.
Ama ya ne o?
Oo, bir tane kruşa yakmış, üç yüz beş tane hiçbir şey yok da.
Ya ya. Orti bunu sen vay mıydı vay diye. Ses olsun yarın.
Var idi, bir tane Kosova'da var idi ama Luka yok.
Ama nasıl yok bu?
Ya Türkiye, Türkiye, Türkiye destek verdi dedi.
Unity.
Mamuşa Atatürk Lisesi. Ee, burada Kosova Bağımsızlık Savaşı'nda Sırplar Mamuşa'yı vurmaktan çekinmişler. Civardaki Arnavutlar da Mamuşa'ya sığınmışlar. Sırp, Sırplar vuramamış Mamuşa'yı. Türkiye'den çekindiği için. Bu İsrail-İran Savaşı'nda da İsrail Tebriz'i vuramadı. Sadece Tebriz'in dışındaki İran ordusuna ait yerleri vurdu. Türkiye'den çekindiği için vuramadı Tebriz'i. Kosova bayrağı, Arnavut bayrağı ve Türk bayrağı üçü bir arada. Önce mide abi. Buraya geldim, bir börek alayım. Çünkü karnım aç. Ondan sonra Mamuşa'yı gezmeye başlarız. Selamünaleyküm. Türk bayrağı, Kosova bayrağı, Arnavut Türk bayrağı, Cumhuriyet Caddesi, Saat Kulesi, Kışla. Mamuşa'da geldim. Hemen ilk iş karnımı doyurmak oldu. İleride fırın vardı. Oradan bir euroya iki porsiyon börek aldım. Sonra burada çay ocağı varmış. Burada Türk usulü çay söktüm kendime. O çay da olacağı yirmi sent, otuz sent ancak. Kafe Mamuşa. Burası bir Türk beldesi. T R T haber seyrediliyor. Evet. Böreğimizi yedik. Çayımızı içtik. İki çay bir euroymuş ama para almadılar. Israr ettim. Şimdi börekçi abi illa bende çay yok dedi. Kahve dedim, yok ben börekçide börekle çay içeceğim dedim. Şimdi kahve içmeye beklerim dedi ısrarla ama önce şu beldeyi neyse o zaman ee, dur kahvemi içeyim. Fırıncıya gidip kahvemizi içelim. Adama da söz verdik. Çok ısrar etti çünkü. Ondan sonra gezmeye devam ederiz. Şimdi yollarda Yerli çok güzel üzümler satıyorlar. En güzeli buymuş. Bir kilo almak istedim. Ama kasayla satıyorlarmış. Ama adam Arnavutmuş. Anlaşamadık. Komşu köylerden. Sonra bir Türk geldi. Bizi anlaştırdı. Adam böyle bana bir salkım verdi. Şurada da yıkayayım yerim. Selamünaleyküm. Börek aldığım fırıncı, börek aldığım fırıncı da burada. Saray. Buradan böreğinizi alın. İşte şu böreklerden. Peynirlisi var. Kıyması var. Sonra böyle ileriye gidin, e, sola dönün. E, parkın karşısında çay ocağı var. Orada da çayını içersiniz. Bir saat kulesi. Osmanlılar bin üç yüz seksen dokuz Balkanlara gelişi. Burada hep konuşuyoruz, Osmanlı Türküyüz diyorlar. Mahmut Paşa Saat Kulesi. Allahü Teala etti hidayet, kıldı muzaffer, oldu saadet. Semendire'nin nakusu küfrün, Mahmut Paşa hem aldı ganimet. Hayır niyetiyle yaptırmasına Mamuşa için eyledi himmet. İkbali emri olsun ziyade, ettik de efluk devre azimet. Bir hoşça çıktı nazm ile tarih, ilamı evkat oldu bu sacit fi şehri Ramazan bin iki yüz otuz. Mahmut Paşa Saat Kulesi'ymiş. Allah-u Teala doğru yola ulaştırarak muzaffer ve mutlu kıldığı için Mahmut Paşa Semendire'nin kafirlik çanını ganimet olarak aldı. Ha, burada bu kilise çanıymış herhalde. Hayır niyetiyle Mamuşa için himmet etti. Felekler döndükçe ömrünü bas çoğalsın. Tarih güzel bir nazım ile çıktı. Bu saat vakitleri bildirsin. Eylül bin sekiz yüz on beş. Evet. Bu işte on yedinci yüzyılda, on altıncı on yedinci yüzyılda buradaki Türk halkının, buradaki Türklerin Tokat'tan geldiği söyleniyor. Burada sıkıntılar olduğu zaman da birçoğu çok Bursa'da, Manisa'da çok Mamuşalı var deniyor. Ee, yolda sohbet ettiğim şoför bana Türk kimliğini gösterdi. bin dokuz yüz doksan dokuzlarda savaş sıralarında buradan da tekrar Türkiye'ye gidenler olmuş. O zaman Türk vatandaşlığı vermişler. Burada altı bin nüfus var. İşte yüzde otuz, yüzde kırkı dedi çifte vatandaş dedi. Bana da Türk kimliğini gösterdi. O zaman Ecevit zamanında dedi. Bize dedi Türk vatandaşlığı verdiler dedi. Ben Arnavutça bilirim ama dedi, benim otuz beş yaşında oğlum var dedi. Arnavutça bilmez dedi. Sadece Türkçe konuşur dedi. Su akıyor.
Evet. Keçiören Belediyesi. Burada şoför anlattığına göre e, Türk liderlerini çok seviyorlarmış. Şimdi Erdoğan'ı çok seviyoruz biz dedi. Yazıcıoğlu buraya gelirmiş, burada kalırmış. Şoför öyle söyledi. Yazıcıoğlu gelirdi buraya. Çok gelirdi, kalırdı burada dedi. Keçiören Belediyesi. Türkiye Belediyeler Birliği. Türkiye Belediyeler Birliği tarafından Mamuşa Belediyesi'ne hizmeti hibe edilmiştir. Mamuşa Belediyesi'ne geldim. Burada tabelalar tamamen Türkçe. Bakın. Türkçe tabelalar. Türkçe. Şimdi belediyenin içine gireceğim. Belediye başkanıyla bir hatıra fotoğrafı çekinmek istiyorum. Mamuşa Belediyesi. Burası. Kimseler yok. Bakın. Türkçe. Türk alfabe. Ah, üst katlara bir çıkalım mı? Ah, aşağıda kimse yok. Neymiş? Çocuklarımız için koltuk. Belediye Başkan Yardımcısı Hacı Mazrek. En üst kata çıktık.
Mamuşa Belediyesi. Şimdi Başkan Bey, siz çekeyim mi?
Yok.
Ha, sizi çekmeyeyim. Başkan Bey'in yardımcısı, Başkan Bey'in düğünde olduğunu söyledi. Başkan Bey'le hatıra fotoğraf çektiremiyorum. Bu makam odası. Bu da Kosova Cumhurbaşkanıymış. Başkan Bey'in makam odası böyle. Çok güzel. İzmir Atatürk. Muhsin Yazıcıoğlu. Muhsin Yazıcıoğlu buraya çok gelirmiş. Burada çok kalırmış. Evet. Atatürk. Kur'an-ı Kerim, Türk bayrakları. Evet. Böyle. Evet, Başkan Bey'i göremedik. Kısmet değilmiş. Böyledir. Sekreter Hanım çok ısrar, ısrar etti. Bir çay ikram edeyim. Bir kahve dedim. Yok, kahveyi bekliyorlar. Dedim çay da içtim. O zaman illa su vereyim dedi. Suyum da ver dedim. Var dedim. Artık. Sağ olsun, illa ikram yapmak istedi yani. Evet, Mamuşa Belediyesi'nden çıkıyoruz. Başkan Bey'le hatıra fotoğrafı da çektiremedik. İşte buradan çıkalım dedim. Bu neymiş? Mamuşa Belediyesi Hizmet Binası bu da. Çok domates yetiştiriyorlarmış. Mamuşa'nın geçim kaynağı tarımmış. Ha bak. Domates sokağı. Burası Bahçelik sokağıymış. Şurası da domates sokağı. Evet. Domates seraları, bayağı domates seraları var. Gidelim.
Biraz Mamuşa sokaklarını arşınlayalım. Kapıya bak. Selamünaleyküm.
Türkiye.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
İyi be.
Sen buralı mısın?
Bravo.
Adın ne?
Nesi?
Nusret.
Ha.
Türkiye'ye gidiyor mu?
Gidiyor, gidiyor. Rus.
Gidiyor geliyorsun.
Ha, Elmas Bahçeler.
Ne?
Elmas Bahçeler'de, Türkiye'de. Rusya'da.
Bahçelievler'de, Bursa'da.
Ha.
Akrabalar var orada.
Ha.
Ha. Sen de çifte vatandaş mısın?
Ha.
Türk vatandaşlığı var mı?
Ha, var ki Türkiye'de yerine var.
Yeğenler var.
Ha.
Bursa'da.
Bursa'da. Elmas Bahçeler'de.
Ne, Elmas Bahçe mi?
Ha, Elmas Bahçeler'de.
Ben orayı bilmiyorum ya.
Bursa'da.
Bursa'da. Bu ev böyle sahipsiz mi kaldı? Gel bak sen de bak işte.
Ha.
<laughs> Bu ev diyorum şey mi, sahipsiz kalmış.
Ha.
Eski değil mi? Eski Mamuşa evi.
Ha.
Nasıl, halinde memnunsun burada?
Memnunsun ama.
Yaşantın güzel.
Güzel her şey.
Türkiye'ye selam söylüyorsun.
E, selam söyle hep Türkiye.
Türkiye'yi seviyor mu?
Seviyorum. O bizim, bizim kardeşimiz o Türkiye.
Az mı çok mu? Bir de kardeşimiz değil mi? Ana vatan.
Ana vatan kardeşimiz.
Türkiye'yi seviyorsun. Biz de seviyoruz, sizi seviyoruz tabii abi.
Şey, şey, şey.
Geldim buraya geleyim dedim. Türk köy dediler Prizren'den.
Yani,
Geleyim dedim. Esnaf çay kahve ikram ediyor. Para almıyor. Sağ olsun.
yani, yani,
Para almak istemiyorlar. Geldim belediye başkanı yanına gittim ama belediye başkanı düğündeymiş.
yani, yani, yani.
Başkan yardımcısının sünneti varmış değil mi?
Kısmet olmadı. Başkanla fotoğraf çekinemedik.
Aynen.
Bir şey diyor mu?
Yok ya bir şey konuşma.
He. Hadi hoşça kal.
Hadi hoşça kal.
Kendine iyi bak. Dur ya hadi. Hadi hoşça kal.
Hadi.
O ne ya? Selamünaleyküm.
Aleykümselam abla.
Türkçe biliyorsun.
Ha biliyorum evet.
Ha.
Siz?
Ben Türkiye'den geliyorum ya.
Evet.
Geziyorum.
Nasıl?
Çok güzel video evleri çekiyorum falan işte.
Ha.
Böyle sohbet ediyorum karşılaştığım insanlarla.
Çok iyi, çok iyi.
Prizren'e gelmiştim. Dediler Türkiye var, oraya git, geldim işte.
Evet, evet.
Geleceğim, video alıyorum.
Çok iyi.
Hoşça kal. Eyvallah, Allah'a emanet. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Türkçe, Türkçe biliyorsunuz mu?
Ha? Biliyorum.
Türkçe biliyor musunuz?
Evet.
Adı ne senin?
Mert.
Ne?
Mert.
Mert.
Evet.
Mert. Senin?
Saraydin.
Sarani.
Salaydin.
Selahattin. Ha tamam.
Ha tamam.
<laughs> İyi hadi bakalım. Kendinize iyi bakın.
Hadi. Hadi kendine. Görüşmek üzere.
Ay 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 ay. Keçiören Belediyesi. Aa. Bakkalla çekimdeyiz. Bakkalı çekmiyoruz. Bakkal çekilmesini istemiyor. Abi ne diyorsun ya? Son maçta Trabzon'un bul gibi golünü saymadılar ya. Ha?
Saymadılar, saymadılar.
Fenerbahçe'yi sürekli kolluyorlar. Valla. Sen Trabzonlu musun?
Tabii.
Trabzon'dan buraya mı geldin?
Buralı, buralı ama Trabzon.
Ha buralısın ama Trabzonsporlusun. Ne alaka ya Trabzonspor? Niye Galatasaray tutmadın ki? Hayatını yaşardın. Sen hangi takım tutuyorsun?
Beşiktaş.
Beşiktaş. Ne alaka ya?
Neden?
Galatasaray varken?
Galatasaray hiçbir şey bizim için.
<laughs> Ne? Sarı kız. Ne olmuş ona?
Ne diyor ya? <laughs> Sen hangi takım tutuyorsun?
Ben Galatasaray.
Helal. Bak. Doğru yolu bulmuş. Sen hayatın çok zor geçecek.
Geçmeyecek miyiz?
<laughs> Ha?
Rafası ve golları atar.
Adamlar bu sene de şampiyon ya.
Rafası ve golları atar.
Bak sen de tutuyorsun. Hadi. Sen yüzünü çekmeyeceğim. Konuş bari ya. Galatasaray. Helal. Galatasaray diyor. Şimdi başkan YouTube'a tepkili. Niye? Bir YouTuber gelmiş. Özel konuşmaları yayınlamış değil mi abi? Yayınlama demişsin. Ha. Onun için öyle yani. Biz gezmeye devam edelim. Arkadaşlar sohbet muhabbet çok güzel burada. Mutlaka.
Abi sen nereden geldin?
İstanbul'dan geldim. Sen adın ne?
Elmedin.
Ne?
Elmedin.
Elmerin.
Evet.
Elmerin ha. Abi Türksün, sen de Türksün.
Evet abi.
Adın ne?
Ya.
Ne?
İstanbul.
Ne dedi ya, anlamadım.
Mira.
Mirat ha, Mirat. Oho, gençler geliyor. Gelin gelin gelin. Hangi takım? Galatasaray. Galatasaray.
Fener.
Fener. Galatasaray. Galatasaray'la el kaldırsın bakayım. yüzde elli Galatasaray. Sen de Galatasaraylısın. Tamam. Bir tane Fener var. Bir tane Beşiktaş mıydı?
Yok yok, ben Beşiktaş, o Fener.
Bir Beşiktaş, bir Fener.
Yok. Ben Beşiktaş, o Fener.
Beşiktaş, Fener, Galatasaray. Üç tane Galatasaraylı, bir tane Fenerli, bir tane Beşiktaşlı var. Çoğunluk Galatasaray.
Wow, ben
Hadi bakalım. Galatasaraylılara benden bir kola. Yok şaka, her herkese kola. Hadi. Birer tane kola alın hadi. Benden, benden. Hadi herkes birer tane kola alsın. Tamam, aldınız mı kola? Genç çocuklar bir tane kola alsın ya, ben ödeyeceğim parasını. Ön, sadece cimbomlara dedim ama sonra hepsini ödeyeceğim. Tamam tamam hadi tamam ben dur dur.
Abi
Ya işte de şu kolalardan alın ya. Aldın, sen de aldın. Evet gel. Koy oraya. Buraya koyun da parasını ben ödeyeceğim.
gel Fethullah.
Herkes alsın.
Abi ben değiştireyim mi?
Değiştir değiştir. Herkes istediğini alabilir. Galatasaraylı iki tane alsın. Şaka şaka. <laughs> Tamam sen çekiyorsun. Tamam mı?
Evet, tamam.
Bakkal amca hesapla. Mamuşa mezarlığı. Kapısı kapalıymış ama kilitli değil. Şu arkadaşa sordum, girebilirsin dedi. Mamuşa mezarlığından bir görüntü alalım. Bakkal çok komikti ya. Genç var ya. Vallahi gülmekten yerlere yattık ya. Gelirseniz bu mezarlığın karşısındaki bakkala muhakkak uğrayın. Çok komik bir arkadaş. Çok gırgır şamata. Naci, Hacı Bariye Şala, ölüm bin dokuz yüz seksen sekiz. Ruhuna Fatiha. Mezarlık.
Hoca Hamdi Ömer Morina, ruhu mekanı cennet olsun. Fatima Morina, Fatiha. Mamuşa merkez tamamen altı nüfuslu ve Türk. Güzel Türkçe konuşuyorlar. Türkiye'ye gidip geliyorlar. Türkiye'de akrabaları var. altı bin nüfusun yüzde otuz, yüzde kırkı çifte vatandaşmış. Eskiler, gençler değil de sen Ecevit zamanında olmuş. Buradan gençler, buradan göçler bin dokuz yüz seksen, yani Osmanlı zamanından sonra bin dokuz yüz elli yedide bir büyük göç olmuş. bin dokuz yüz yetmiş birde böyle komünizm çok bir aşırı ileri gitmiş anlattıklarına göre o zaman bir göç olmuş. bin dokuz yüz seksen sekiz doksan dokuz Sırbistan Kosova Savaşı'nda göçler olmuş. bin dokuz yüz doksan dokuzda işte Ecevit zamanında o koalisyonda Türk vatandaşlığı da verilmiş, çifte vatandaş. Geçen sene Kosova Cumhuriyeti vatandaşları da e, Avrupa Birliği'ne serbest giriş hakkı kazanmışlar. Mezarlıkta böyle ruhuna Fatiha diyor. Bazılarında ay yıldız var. Şunlar şu. Elim nerede lan? Ha, gözükmüyor. Şu Osmanlı zamanından eski eski mezarlarda var. Fatime Morina, Ruhuna Fatiha, Şaban Morina mezarlıkta böyle. Çok da ileriye gitmedim. Evet, mezarlığına çıkalım. Ha? Ha, ben tamam. Ben bir şey dedi sandım.
Ha? Yok. Yok. Ya bir yol içine ya bir yola çıkıyor. Onu yok buraya da almalı.